yirmi üçüncü sözün ikinci mebhası dördüncü nüktede Üstadımız müthiş bir hakikatten bahsediyor. Matluplarına ulaşamıyor musun? İstediklerin eline geçmiyor mu? Yani umduklarına, değil mi, koşturuyorsun, didiniyorsun bir çırpınmanın içerisinde. Bakıyorsun netice yok. Üstadımız hem insanın hakikatini hem de matluplara, istediklere ulaşmanın en kısa yolunu müthiş bir şekilde izah etmiş. İnsan diyor şu kainat içinde neye benzer? Pek nazik ve nazenin bir çocuğa benzer. Allah Allah. Misalin güzelliğine bakın. Bir çocuk. Zaafında ne vardır? Büyük bir kuvvet. Aczinde de büyük bir kudret vardır. Ya çocuğun zaafında, çocuk en zayıf değil mi? En aciz. Ama onun zaafında bir kuvvet, aczinde de ne var diyor üstadımız? Bir kudret vardır. Çünkü o zaafın kuvvetiyle ve aczin kudretiyledir ki şu mevcudat ona musahhar olmuş. İnsanın zaafında büyük bir kuvveti var. Kullanamıyoruz kardeşlerim. Kullanamadığımız bir kuvvet. Aczinde de büyük bir kudreti var. Diyeceksin ki biz zayıf mıyız ki hocam ya? Değil mi? Biz aciz miyiz ki ya? İşte zaafı ve acizlik hissedilmediği zaman o kuvvet ve kudret tezahür edip ortaya çıkmıyor. Ve Üstadımız dedi ki senin o zaafının kuvvetiyle, aczinin kudretiyle şu mevcudat sana musahhar edildi ha. Yani sen çok kuvvetlisin de o atın sırtına binmiyorsun. O filin sırtına binmiyorsun. Ağaçlar meyveleri onun için vermiyor. Güneş senin etrafında senin kudretinden dolayı dönmüyor. Senin aczinden, aczindeki kudretten ve zaafındaki kuvvetten dolayı dönüyor. Üstadımız diyor ki eğer insan zaafını anlayıp kalen, kalen dil ile, halen haliyle ve tavren dua etse, aczini bilip istimdat eylese, yani Allah'tan yardım istese, o teshirin, yani kendisine boyun eğdirilen ve itaat ettirilen o mahlukatın şükrünü eda etmekle beraber, buraya dikkat, matlubuna öyle muvaffak olur. Matlub talep edilen şey kardeşlerim. Maksatları ona öyle musahhar olur ki kendi iktidarı zatisiyle öşrü mişarına muvaffak olamaz. Yüzde birini yapamaz. Yani kendi kuvvetiyle yüzde birini yapamayacağı işleri eğer insan zaafını anlasa, fiilen, halen ve kalen dua etse, aczini bilip Allah'tan yardım istese, Üstadımız diyor ki hem o nimetin şükrünü eda eder, hem de talep ettiği şeyler ona boyun eğerek gelir.
Kendi kuvvetiyle, kudretiyle onun yüzde birini yapamayacağı şeyler. Allah Allah. Üstadımız neden bahsediyor kardeşlerim ya? Kendi kuvvetimle yapamayacağım şeyin yüz katını yaparsın diyor. Bu nasıl bir sırdır ya? Tavuğun yavrusunun zaafındaki kuvvet. Tavuğun yavrusu ne? Civciv. <laughs> Değil mi? Ya ne kadar naif, ne kadar nazik bir hayvan. Diyor ki öyle bir kuvvet var ki tavuğu aslana saldırtır. Allah Allah. Ben geçen gördüm kardeşler. Kartal kartal. İndi civcivleri kapacak. Ya tavuk aslan kesildi ya. Kartal neye uğradığını şaşırdı. Ya bırak civcivi alacak, alamıyor. Kendinin üstüne atıyor böyle. Ya pençeyi vuruyor. Yok. Gözüne saldırıyor. Burnuna saldırıyor. Bir tane yavrusunu vermedi ha. Kartal dedi ya gidiyorum ben dedi ya. Bastı gitti yani kardeşim. Bu nasıl bir kuvvet? Nasıl bir kudret yani? Ya o tavuğu kartala kim saldırtır? Tavuğu aslana kim saldırtabilir? Civcive bir bakıyor. O civcivin zaafı var ya, onun içindeki duyguları harekete geçiyor, tahrik ediyor. Hangi duygular? Şefkati, merhameti öyle bir tahrik ediyor ki canını verir kardeşler. Bakın diyor ki yeni dünyaya gelen aslanın yavrusu o canavar ve aç aslanı kendine musahhar edip onu aç bırakıp kendi tok oluyor. Ben belgesellerde görüyorum. Ya aslanın önünde Murat kardeş parçalamış ceylanı. Ya sırtlanlar yanaşamıyor. Öbür aslanlar da yanaşamıyor. Oradan çıkıyor ufak tefek geliyor böyle. Hadi bir yanaşsana bakayım. Kim alabilir aslanın önünden? Orada seni görse seni parçalar ya. Ama geliyor ağzından tutuyor, alıyor, yiyor. Allah Allah. O canavar aslan kendisi aç kalıyor, yavrusunu doyuruyor bak. Üstad diyor ki cai dikkat. Zaaftaki bir kuvvet ve şayanı temaşa bir cilve-i rahmet. Allahu Ekber. Böyle izlenmeye değer şayanı temaşa, rahmetin cilvesine bakın kardeşler. Yukarıda demişti ya üstadımız, insan bir çocuğa benzer. Şimdi diyor ki nasıl ki nazdar bir çocuk ağlamasıyla ya da istemesiyle ya da hazin haliyle matluplarına öyle muvaffak olur ve öyle kaviler ona musahhar olurlar ki o matluplardan binden birisine bin defa kuvvetçiyle yetişemez. Çocuk kardeşlerim, nazlı bir çocuk ağlamasıyla ne yapıyor? Seni yatağından kaldırır. Çocuk baba su dediğinde gidip mutfaktan suyu alıp geliyorsun. Kendin için gitmesene, seni kaldırır yani. Bırak suyu, dese ki süt istiyor.
Değil mi? Açık dükkan ararsın ya. Geçen bir kardeşim anlatıyor. Ya hocam diyor sabaha kadar uyutmuyor. Ya uykudan fedakarlık yapar mı bir canlı bir canlı için? Uykuya çöküyor. Yok, dizinde sallıyorsun. Şimdi o çocuk ağlamasıyla seni kaldıran şey ne? Acziyeti. Peki sendeki onun acziyeti sende neyi tahrik ediyor? Şefkati ve rahmeti. Bak zaaftaki kuvvet, acizdeki kudret bu kardeşler. Demek zaaf ve aciz onun hakkında şefkat ve himayeti tahrik ettikleri için küçücük parmağıyla kahramanları kendine musahhar eder. Şimdi böyle bir çocuk o şefkati inkar etmek, o himayeti, yani baba onu himayesine almış, koruyor değil mi? Ne derse yapıyor. İttiham etmek suretiyle ahmakane bir gururla dese ki ben kuvvetimle bunları tesir ediyorum. Ya suyu aldık geldik ya İrfan abi. Ya adam böyle kaldırırım. Şöyle yapsa bir, değil mi? Ne kuvvetliyim bak seni kaldırdım, değil mi? Çarşıya gittim benim için süt aldın dese. Sabaha kadar adam böyle dizimde sallatırım dese. Üstad diyor ki elbette bir tokat yiyecektir. <laughs> Bir tokat yiyecektir. Bunlar üstadımız niye anlattı? Çocuk bizim için kardeşler bir misal. Şimdi bir hakikate geçiyor üstadımız. İnsan dahi diyor Halık'ının rahmetini inkar, hikmetini ittiham edecek bir tarzda. Allah Allah. Rahmeti inkar ve hikmeti ittiham edecek, suçlayacak bir tarzda. Küfran-ı nimet suretinde Karun gibi dese ki innema utituhu ala ilmin indi, değil mi? Ben bunları kendi katımda, kendi ilmimle kazandım. Bu bana kendi ilmimden dolayı verildi. Yani dese elbette sille-i azaba kendini müstahak eder. Ya Karun kardeşlerim kıyamete kadar gelecek nankörlere, nimeti kendinden bilenlere, ben yaptım, ben ettim diyenlere örnek bir numunedir ya. Sen yaptın ha. Allah ne yapıyor Karun'a sonra? Allah onu yerin dibine geçiriyor kardeşlerim. Malım için, malım için diyor. Malını da geçiriyor yerin dibine. Hala arıyorlar değil mi? Karun'un hazineleri nerede diye. Ya sen kendinden bilirsin ha. Bir cümlelik söz ya Murat kardeş. Ben kendim yaptım. Çok duyarsınız bu sözleri. Ben benimle mi kazandın? Ben yaptım, ben ettim. Allah Allah. Üç kelimelik bir cümle. Ama gayretullah'a nasıl dokunuyor? Ya. İnsan üç kelimelik cümleyle batıyor kardeşlerim. Esfel-i safiline batıyor.
İnsan da işte çocuk gibi Allah veriyor, ver, veriyor, veriyor, veriyor. Ama insan nereden biliyor? Ben yaptım diyor. Benim kemalim diyor. İnsan ne zaman kendinden bilse Cenab-ı Hak ne yapıyor kardeşler? Değil mi? Tefsir dersinde gördük. Peygamber ordusu dahi olsan bak seni seninle baş başa bırakıyor. Hadi diyor bakayım. Kendinden bildin ya, yap bakayım. Zaferi kazan bakayım hadi. Allah bizi muhafaza etsin kardeşler. Bizdeki bütün kemalat, bütün güzellikler Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin bir tecellisidir. Bize verilen cüz'i ilim, cüz'i irade, cüz'i kudret niye verilmiştir? Üstadımız Ene'yi anlatıyor. Diyor ki sonsuz bir şey anlayamazsın. Sonsuz bir şey anlamak için ne lazım sana? Sonlu bir şey lazım ki onunla sonsuzu idrak edebilesin. Her şey zıttıyla bilinir. Mesela karanlık hep aydınlık olsaydı bizim lügatımızda aydınlık ve karanlık diye bir kelime olur muydu? Olmazdı. Isı hep aynı olsaydı sıcaklık ve soğukluk diye bir kavram olur muydu? Olmazdı. Şimdi insan Cenab-ı Hakk'ı tanıyacak. Ama Cenab-ı Hakk'ın isimleri sonsuz, sıfatları sonsuz. İnsan nasıl tanıyacak? Sana cüz'i bir kudret veriyor. Cüz'i bir ilim, cüz'i bir irade. Fani bir hayat. Onunla onlar sana bir mikyas olsun. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz ilmini, sonsuz kudretini, sonsuz iradesini bil. Yani ben kendi evimi yapıyorum. Değil mi? Bu kadar kudretim. Sonra diyor kainat evine bakar. Der ki onun kudreti de değil mi? O kadardır. Bak onu anlamaya ne oldu? Bir basamak oldu. Allah bunun için vermiş sana bir ilim. Değil mi? O ilmin parıltıları üstünde gözükmeye başlayınca ne diyorsun? Ben kazandım. Benim ilmim. Aa, senin ilmin ha? Bunun için mi verildi? Allah o ilmi sana böbürlen diye mi verdi?
Ben yaptım.
Ha. Benim malım ha? Değil mi? Allah zenginliğini, rahmetini, şefkatini, keremini, cömertliğini, birçok esmasını sende tecelli ettirecek. Ben kazandım ha. Allah bunun için verdi. Sen böyle diyeceksin ha. Ya. Aman arkadaşlar. Üstadımız diyor ki insan da ben kendi ilmimle, kendi iktidarımla kazandım dese ne yapacak? Bir sille-i azaba kendini müstahak edecektir. Demek şu meşhur saltanat-ı insaniyet, insanın alemde gördüğümüz saltanatı, şahit olduğumuz saltanat. Her şey insana hizmet ediyor kardeşlerim. Her şey insana hizmet ediyor.
O arıya sorsan bu balı kime yapıyorsun? Ya bir, bir damla al kendin ya. Yok. Sana çalışıyorum diyecek. İneğe desen bu otlaklarda niye geziyorsun akşama kadar? Sana geziyorum diyecek. Sütü senin için veriyor. Aya sorsan senin orada ne işin var? Diyor ki beni öyle bir sultan koydu ki buraya. Senin karanlık gecene kandil olayım. Ya. O yıldızlarla konuşun. Diyecek ki Rabbin semanın yüzünü benimle süsledi. Bak da onda Allah'ın azametini, kudretini, cemalini, kemalini görüyor. Her şey insana hizmet ediyor kardeşlerim. Diyor ki terakkiyat-ı beşeriye, beşerin bu terakkisi, kemalat-ı medeniyet. Medeniyette insan, değil mi? İnsanlığın kemal bulması. Celb ile değil, galebe ile değil, cidal ile değil. Yani insan çalıştı, kazandı, galip geldi, mücadele etti de onun hakkı öyle değil. Peki nedir üstadım? Diyor ki belki onun zaafı için ona tesir edilmiş. Sen alemde bir çocuk gibiydin. Senin zaafından dolayı Allah onlar sana boyun eğdirdi. Yoksa sen o atın sırtına nasıl binecektin ya? Değil mi? Söz dinler miydi o at? O filin sırtına nasıl binecektin ya?
Güneşin
Ha. Güneşi sana lamba yapmış, soba yapmış. Allah Allah. Senin sözün geçer miydi ya? Peki ona zaafından dolayı itaat ettirmiş. Onun aczi için ona muavenet edilmiş. Acizsin, onun için yardım edildi. Onun fakrı için, sen fakirsin ya. Fakirlik, İmam Gazali diyor, muhtaç olunan şeyin yokluğudur. Neye muhtacız? Her şeye. Sermayen hiç. Suya ihtiyacın var. Hadi yap bakalım bir damla su. Havaya ihtiyacın var. Hadi. Temel şeyler bunlar. Allah Allah. Her şeye muhtaçsın. Fakrından dolayı sana diyor verilmiş. Onun cehli için ona ilham edilmiş. Allah Allah. Yani sende ilmin parıltıları gözüküyor ya. Demek ki ben ne alim ne güzel kazandım. Cehlinden dolayı en cahili sendin. Sana verdi Allah ya. Senin bir kemalin yok. Diyor ki onun ihtiyacı için ona ikram edilmiş. Ve o saltanatın sebebi kuvvet ve iktidarı ilmi değil, belki şefkat ve re'fet-i Rabbaniye ve rahmet ve hikmet-i ilahiyedir ki eşyayı ona teshir etmiştir. Eşyayı ona boyun eğdirmiştir. Evet, sözlerin güzelliğine bakın kardeşlerim. Bir gözsüz akrep, gözü yok ya. Ayaksız bir yılan gibi haşerata mağlup olan insana, gözsüz, gözü olmayan bir akrep seni mağlup ediyor. Ayaksız bir yılandan değil mi? Şu odaya girse kaçacak yer ararız şimdi. Herkes ayağa kalkar. Böyle bir haşerata mağlup olan insana küçücük kurttan ipeği giydiren. Ya.
Yemyeşil dut yaprağını yiyor değil mi? Bembeyaz ipeğe çıkartıyor. Elleri yok, ayakları yok, örüyor kardeşler. İpeği örüyor, ipeği. Zehirli bir böcekten balı yediren onun iktidarı değil, belki onun zaafının semeresi olan nedir? Teshir-i Rabbani ve ikram-ı Rahmani'dir. Evet. Allah sana boyun eğdirmiştir. Niye? Zaafından ve acizinden dolayı. Rahman sana ikram etmiştir. Yoksa sen bir yılandan, gözsüz bir akrebe mağlup oluyorsun. Allah sana küçük bir kurttan ipeği giydiriyor ya. Zehirli bir böcekten sana balı yediriyor ya. Sen bunları kendin mi yapıyorsun zannediyorsun? Ne zaman kendinden bilirsen, işte o zaman tokadı yersin. Aman ha kardeşlerim. Bak dedik ya, hepimiz değil mi bir şeylerin peşinde koşuyoruz. Olacak şeyler olmuyor, yapılacak işler yapılamıyor. Kardeşler, nasıl bir hal almamız lazım Ahmet amca? O çocuk gibi olmamız lazım. Çocuğa bakacaksın, o çocuk değil mi? Babasını nasıl koşturuyor peşinde? Değil mi? Zaafındaki kuvveti, aczindeki kudreti, değil mi? Fakrınla o rahmeti işlettireceksin yani. Tahrik edeceksin. Onun haline bürün. Anlayamıyorsun kardeşler. Bir anlasak zaafımızı, biz kusursuzuz yani, mükemmeliz. Aczimizi bir idrak edebilsek. Allah beşeri kardeşler bak, küçücük bir mikrop girdi, beşeri bitirdi yani. Değil mi? Korona. Nasıl bir tokat? İnsanlık aciz kaldı kardeşler. Mikroskopun altında bak büyütüyorlar, büyütüyorlar, büyütüyorlar. Diyorlar ki işte kapladığı alan belli. Yeryüzündeki diyor bütün o mikropları toplasan, bulaşan koronaları, şu avucun içinde şu kadar yer tutmaz diyor yani. Allah ordularından değil mi? Saldı. Çok ilginç ha. Yani seni en adisiyle, orduların en küçüğüyle seni mağlup ediyor. Hani Nemrut değil mi? Hazreti İbrahim'e kafa tutuyordu ya. Demişti Rabbini çağır ordularıyla gelsin. Allah İbrahim Aleyhisselam'a demiş, demişti ki tamam şu vadide buluşalım, şu ovada işte neredeyse. Ordusuyla, öyle ordularıyla gelmiş kardeşler. Filler, miller böyle devasa bir ordu. İbrahim'in Rabbi ile çarpışacak. Cenab-ı Hak kardeşlerim cunudus semavati vel arz diyor. Yerlerin ve göklerin orduları Allah'ındır. Sivrisinek tayfasına emrediyor kardeşler. Ordunun başından bir giriyorlar. Öbür başından çıkıyorlar. Nemrud'un şansına da topal bir sivrisinek düşüyor kardeşler. Her taraf zırh içinde, girecek yer bulamıyor. Zırhın bir yerinden giriyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Burnuna giriyor. Çıkmıyor oradan da. Nasıl ölüyor biliyor musun Nemrut? Tokmakla. Adama vurduruyormuş. Kafaya hani o ağrıdan duramıyor. Vur vur vur. Yavaş vuruyormuş. Adama kızıyor. Hızlı vuruyorsun, hızlı vurdun. Yavaştı, hızlıydı. Adam en sonunda koyuyor, patlatıyor kafasını. Yeter diyor, kurtulayım senden diyor. Ya kardeşlerim, Allah'a kafa tutulmaz. Allah'a kafa tutan mütekebbirlerin sonu bak. Nemrut da olsan topal bir sivrisinek senin işini bitirir yani. Korkmayın kardeşler bu zalimlerden. Amerika ne kadar büyük olursa olsun. Avrupa Batı ne kadar büyük olursa olsun. Biz şu anda alem, alem İslam vazifesini yapmamanın, Allah'a verdiği ahdi bozmanın bedelini ödüyor. Bunlar ilahi bir tokattır. İnşallah alem İslam'ı uyandıracak, kendine getirecek. Allah yardımcımız olduktan sonra kardeşler, bizi yenecek kimse yok. Ve son cümlelerini bitiriyorum. Diyor ki üstadımız, ey insan, madem hakikat böyledir, o halde gururu ve enaniyeti bırak. Bu gururu bırak. Bir ben sevdasından bir vazgeç ya. Enaniyeti bir bırak. Ne yapayım üstadım? Diyor ki, uluhiyetin dergahında acz ve zaafını istimdat lisanıyla, fakr ve hacatını tazarru ve dua lisanıyla ilan et. Abd olduğunu göster. Kulluğunu göster. Allah sende kulluğunu görmek istiyor. Senin kul olduğunu görmek istiyor. Ama sen, değil mi? İçindeki nefsin firavunlaşmış. Neredeyse ene rabbukumul ala diyecek dereceye gelmiş. Fe ahazahumullahu bi zunubihim. Allah diyor onları günahlar sebebiyle bir yakaladı o firavunu. Hali ortada yani. Gururu bırak. Uluhiyetin dergahında, Allah'ın dergahında aczini, zaafını istimdat lisanıyla, bak bu cümleler, bunu kelimelerin al çok önemli. İstimdat lisanı. Tamam ben acizim demekle de olmuyor. Acizlik Allah'a karşı nasıl gösterir? Ondan istimdat eyle. İmdat eyle. Şu yukarıda gezen kafanı bir indir bir secdeye. Elini ona buna değil, Rabbine bir aç yani. Ya. Fakrını, hacatını tazarru ve dua lisanıyla ilan et. Kul olduğunu göster. Ve son sözümüz, hasbunallahu ve ni'mel vekil de, hasbuna bize yeter. Allahu Allah ni'mel vekil. O ne güzel vekildir. De ve yüksel diyor üstadımız. Yoksa ne olacak? Alçalacaksın.
Alçalacaksın, düşeceksin. Yükselmek istiyorsan Allah'a kul olacaksın. Cenab-ı Hak kardeşlerim, aczimizi, zaafımızı, fakrımızı bilmeyi bizlere nasip etsin. Rabbimiz bizlere merhamet ediyor. Biz anlamıyoruz bazen hastalıklar. Üstadımız Mesnevi'de diyor ki, merayı tecavüz eden koyuna sahibi bir taş atar Murat kardeş. Koyun der ki, ben sahibimin razı olmadığı bir yerde geziyorum herhalde. Hemen döner yönünü başka bir tarafa gider. Anlar. Üstadımız diyor ki, kaderden sana atılan bir musibet taşına musab olduğun zaman biz ne diyoruz? Ne oldu? Nereden geldin? Ne yaptım ben? Hep benim başıma geliyor değil mi? Hemen feryat ediyor. Ya bir koyun kadar olamadı kardeşler. Koyun ne dedi? İsa yanlış tarafa gidiyorum dedi bak. Bak biz hemen feryada başlıyoruz. Koyun sahibinin attığını biliyor. Biz daha taşın nereden geldiğini çözemiyoruz ha. Geldi ama nereden geldi? Bakıyoruz yani. Niye geldi? Ya niye geldi? Bir atan, atanı bulamadık daha. Bir bulabilsek. Peki sen diyor koyundan daha fazla asi ve dal değilsin ha. Ondan daha fazla asi dal olsa zaten Allah senin hesabını ahirete bırakır. Sana taşı niye atıyor? Taşı niye atıyor? Uyan diye atıyor. Sana azap etse seni yok eder orada. Seni perişan eder yani. Kardeşler kaderden bir musibet taşı. Üstadımız onun için diyor ki o taşlar atıldığı zaman Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin iltifatıdır diyor üstadımız.
Musibetler mükafatları.
Ha, musibetler hele hastalığa diyor. Sakın musibet falan demeyin ha diyor. O iltifat-ı rahmaniyedir ki Allah onu dilediğine verir. Hastalık kardeşler öyle bir anlatıyor ki. Nasıl bir mürşit yani? Ya, ha, ha, hastalıkta değil mi? Aczini, fakrini sana öyle bir hissettiriyor ki yirmi yılda, on beş yılda belki bir velinin alamayacağı dereceye bir anda ulaştırıyor seni. Bir anda. Kardeşler biz aczimizi Cenab-ı Hak o taşlara maruz kalmadan bize hissettirsin. Şu hakikatlerle hissettirsin. Biz Allah'tan afiyet istiyoruz. Ama bazen anlamayınca Cenab-ı Hak ne yapıyor kardeşler? O musibet taşlarını kafamıza atıyor yani. O koyun kadar da olamıyoruz. Koyun hemen dönüyor gidiyor. Diyor ki ben Rabbimin razı olmadığı yerde. Bak bir taş düşünce insan ne demeli İrfan abi? Lan ben nerede geziyorum da benim başıma bu taşlar düşüyor. Değil mi? Bir kendine bir bak yani. Hangi sularda geziyorum ben? Bu taş benim kafama iniyor. Eve hırsız girdi, çaldı. Bak belki zekatın bir kısmını vermedim. Değil mi? O kadar mal çıkacak diyor üstadımız. Başıma şu iş geldi. Bak belki bir yerde bir zulmün var. Bir hatan var. Allah kardeşlerim bizleri şu hakikatlerle, şu nezih ortamlarda bizleri uyandırsın. Yine azabından muhafaza, rahmetine sığınıyoruz kardeşlerim. Ama uyanmadığımız zaman da Rabbimiz ne yapıyor? Rabbimiz hadiselerin diliyle konuşuyor kardeşler. Bazen o taşlar değil mi? İnşallah bizi uyandırır.